Konuşuruz.
Galatasaray araya konuşuruz.
Bugün de Mustafa Bey'in açıklaması vardı, Galatasaray Başkanı ve diğer kulüp başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin de açıklamaları var transfere dair. Önemli noktalara değiniyor. Hemen bu röportajı izledikten sonra Ergin Arslan'la devam edeceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun kulüplere vermiş olduğu limitler var. Bu limitlerin dışında birilerini getirdiğiniz zaman tescil etmiyorlar. Etmedikleri futbolcuyu da sahada top oynatamıyorsunuz. Yani bir şeylerin imzalanmış olması, gazetelerde açıklanmış olmasının hiçbir mana ve anlamı yok. Şu andaki limitler mevcut elimizdeki kadroya bile az geliyor. Mevcuta. Dolayısıyla bir iyileştirme bekleniyor. Bu iyileştirmenin olup olmayacağı konusunda tereddütlerimiz var. Olması gerektiğini, bunun bir süreç olduğunu, Covid'in de buna bir e, gerekçe olması gerektiğini federasyon yetkililerine ilettik. Üzerinde federasyonun lisans kurulu bu konularda çalışıyor, değerlendiriyor ama nasıl bir sonuç alacağını biz bilmiyoruz. Dolayısıyla herkes transfer bekliyor. Ee, ama bu limitler çözülmeden transferde bir şey olmaz. Bunun sebebi biz değiliz. Bu miras bize miras olarak kaldı. Bu takımı biz yapmadık. Bu takımın içerisinde çok yüksek maliyetle bugün dört futbolcuyu oynatacağımız maaşı bir futbolcuya veriyoruz. Taraftar bana küsebilir, kırılabilir. Ben onlara saygı duyuyorum ama Beşiktaş için, selameti için biraz sabır ve anlayış gerekiyor. Tabii ki transferi yapmak için konuştuğumuz ihtiyacımıza binaen hocamızın isteklerini oyun şekline göre kovaladığımız, takipte olduğumuz, görüşmelerini yaptığımız birçok sporcularımız var. En az yedi sekiz tane var. Umarım önümüz açılırsa bunlardan açılabildiği kadarıyla ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışacağız. Adımız limitçi başkana çıkmış. Limiti ben koymadım ki. Bu limiti buraya koyarken imza atanlara bunu soracaksınız. Şimdiki federasyon yetkililerine soracaksınız. Herkes suçlayacak bir yer arıyor. Şu anda bütün takımların transfer yapması lazım. Bu sürecin içerisindeyiz. Maalesef mümkün değil deyip geçiyorlar. Yani o zaman kalkacak bu taraftar, Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray taraftarı, hepsi kalkacaklar, federasyona yürüyecekler, önümüzü açın diyecekler. Biz bu futbolcuları imza atıp transfer yaptık diye gazetelerde boy boy resim verelim. Sonra bu çocukları çıkartıp sahada top oynatamalım. Böyle bir para varsa biz bağış kampanyasında niye para topladık milletten? Bunun hesabını ben veremem arkadaşlar. Yapamadığım transferin hesabını veririm ama yapıp da sokağa attığım paranın hesabını veremem. Santrafor, sağ, sağ bek ee, ve belki de bir kanat. Benim işim hiç kolay değil, yönetimimizin işi hiç kolay değil. Lütfen ben bütün taraftarımdan, camiamdan rica ediyorum. Hoşgörü ve anlayış. Ama göstermeyecekseler de çok önemli değil.
Şimdi satır başları şöyle, Ergin'e soralım. <laughs> Diyor ki Sayın Nur Çebi, bu borç bize miras kaldı. Sabır lazım. yedi sekiz futbolcu gündemimizde var. Limiti ben koymadım. Bu limite imza atanlar bundan sorumludur. Ee, şimdi taraftarlar federasyona mı, federasyona mı yürüsünler? Ee, yapıp da sokağa attığım paranın hesabını Vermek istemem diyor.
Evet.
Yani laf olsun diye yapmam transfer.
Ergin'e laf atmadan bir şey söyleyebilir miyim? Beşiktaş'la ilgili değil de Galatasaray'da az önce Galatasaray'ın bu kadrosu yeterli deyince orada Ercan hemen iki orta saha dışında yeterli dedim. E, düzeltti mi?
Tamam, düzeltti onu.
Şey var.
Biz de düzelttik onu.
<laughs> Evet, sonra baktım hemen saldırı başlamış ya yeterli değil. Ben burada iki tane orta saha olduğunu Sağır Sultan biliyor yani.
Ee, ee.
Herkes biliyor. Düzeltmesini yaptı onu arkadaşlar zaten.
Yaptı yaptı. Biz de ben düzeltmesini yaptım hemen. Evet. Yayın.
Ama altyazı var ya, o kalıyor yani orada. Ondan dolayı altyazı Ercan, altyazılara dikkat. <laughs>
Şimdi Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi e, Fikret Orman'ın yönetiminde yaklaşık altı altı buçuk yıl biliyorsunuz ikinci başkanlık yaptı.
Peki.
E, ne övgüde ne eleştiride bu kadar odakta değildi. Yani ikinci adam olduğu için. Şimdi e, Sayın Çebi'nin şunu fark etmesi lazım. Burası zirve. Beşiktaş başkanısınız. Her, dünyanın her yerinde zirvede rüzgar sert eser. Dolayısıyla metanetli olmanız lazım. Yani her e, söylenen eleştiride bazen fayda çıkarmak, bazen de çok takılmamak gerekiyor. Çok takıldığınız zaman yol yürüme şansınız olmaz. Ben görüyorum ki Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi e, çok fazla takılıyor bu işlere. Takılırken de bir bence iletişim problemi yaşıyor. Ne kadar emek verdiğini maddi manevi ben biliyorum. Gerçekten çok istiyor, çok çalışıyor. E, ama problem şu Aykut İnce. Neyi nasıl söylediğiniz önemli. Geçen hafta bir problem yaşadı. Dedi ki muhalefetin bir eleştirisi vardı kendisine. Trabzonsporlu olduğum için beni aşağılamaya çalışıyor gibi bir ifade kullandı. Ee, aslında söylemek istediği şey şu. Benim Beşiktaş Başkanı olarak Trabzonsporlu olduğumu iddia ederek zor durumda bırakmaya çalışıyorlar demek yerine o kelimeyi kullanınca bir iletişim problemi çıkıyor. Niyet halis. Ama problem şu. Şimdi bir örnek vereyim. Padişah sabah kalkmış, dişleri dökülmüş. Yani rüyasında tek tek dişlerinin döküldüğünü görüyor. Tabirci başını çağırıyor. Diyor ki nedir bunu bir yorumla. Tabirci başı diyor ki hünkârım diyor etrafınızdaki herkes ölecek. E, tabii gerekli cezayı alıyor. Yeni bir tabirci istiyor. Yeni tabirci de diyor ki şunu bir yorumla, nedir bu? Hayır mı şer mi? Hayırdır sultanım diyor. Nedir? Etrafınızdaki insanlar içerisinde, aileniz içerisinde en uzun siz yaşayacaksınız hünkârım diyor. Ve tabirci başı olup altınla ödüllendiriyor. Yani aynı meseleye nasıl ifade ettiğin, ne dediğin çok önemli. Şimdi Sayın Başkan biz yapmadık diyor bu kadroyu. Kabul. Ama mesela var olan kadroyu biraz bozdunuz başkan. Ne demek istiyorum? Geçen sene Sergen Yalçın'ın aldığı takım, Abdullah Hoca'nın başaramadığını Sergen Hoca takviyesiz üçüncü yaptı. Şimdi bu var olan bir takımdı. Devralınmış bir takımdı. Burak Yılmaz, Elneny, Gökhan Caner. Önemli bir omurgadan bahsediyorum ve maddi sorunlar yüzünden giden Ruiz. Yapmadınız ama mevcutu da koruyamadınız. Mevcutu koruyamadığınız gibi şimdi yerine takviye yapmakta sıkıntı yaşıyorsunuz.
Şimdi arada bir soru sorup sonra Savaş'a döneceğim.
Tamam.
Şimdi dikkat edersen e, Fenerbahçe'de transferleri konuşan e, Ali Bey.
Evet.
Galatasaray'da Sayın Albayrak ve Cengiz. Ağırlıklı olarak Sayın Cengiz'i görüyoruz bu ara. E, atıyorum Başakşehir'de
Göksel Bey.
Göksel Bey, Alanya'da Sayın Çavuşoğlu gibi.
Beşiktaş'ta Sergen Hoca konuşuyor. Doğru mu? Ee, başkan konuşuyor. Sayın Kocadağ konuşuyor. Arada Erdal Torunoğulları konuşuyor.
Erdal Bey.
bir, iki, üç, dört.
İşte
Şimdi çok sesli oldu.
evet, çok başladıktan estağfurullah.
Haddime değil, kimseye eleştirmiyorum. Benim öyle bir haddim değil.
Yo, ben, ben eleştireyim.
Ama bu şekilde bir eleştiri var sosyal medyada.
Şimdi çok başlılığın olduğu yerde bir süre sonra hiç başlılığa döner bu iş. Kimse sorumluluk almaz. Şimdi Beşiktaş'ın geldiği nokta o. Geçen de söyledim. Şimdi çok başlılıktan hiç başlılığa geldik. Çünkü bir süre sonra bu kadar kalabalık e, transfer komitesinin yürütücüsünün olduğu yerde e, kötü oluşturulacak bir şey kimse sahiplenmez. Bir kere bunun adını koyması lazım Beşiktaş'ın. Hoca, Erdal Bey, Emre Bey, Başkan bir araya gelip e, doğru bir rota belirliyor olması lazım. Şimdi çok konuşup çok anlattığınız zaman, şimdi dün bir şey dikkatimi çekti. Sevgili Fırat Günayer'i izliyordum T R T Spor'da. Dedi ki, arada kaynadı, çok önemli bir cümle değil. Bir oyuncuya dedi, Beşiktaş'tan iki ayrı koldan teklif gitmiş. Bir oyuncuya. Birbirinden haber.
Do- doğru, doğru.
Şimdi burada bir anormallik var. Şimdi bir oyuncuya iki ayrı koldan teklif gidiyorsa bir anormallik var. Limitler şu bu falan, bunların hepsini anlıyorum ama bu istişareyle oturarak yol haritasıyla belirlenecek bir şey.
Mutlaka yöneticiler de iyi şeyler olsun istiyor. Kabul edelim yani.
Yüzde yüz, yüzde yüz metot problemi var zaten.
Haklarını da teslim edelim.
Yüzde yüz hiç, hiç şu kadar kuşku yok o konuda. Dedim ya ne kadar çalıştıklarını biliyorum ama e, biraz daha metodu e, doğrulaştırmak lazım. Şimdi Beşiktaş'ın eksik bölgeleri belli. Hoca şimdi Wellington N'Sakala transferi kendi transferiydi. Mensah transferi de çok istediği bir transferdi. Ama geldiğimiz noktada mesela Sergen Hoca dün eleştirilere çok kızmış. E, Wellington N'Sakala hocanın bundan sonraki transfer süreçleri için bir soru işareti oluşturmadı mı? Yani iki maçlık performanslar. Evet erken göreceğiz falan ama istekleri için, yani hocanın talepleri ve istekleri için. Şimdi hocanın e, ki çok uzun yıllar Beşiktaş'ta kalması gerektiğini düşünen bir adamım. Kaçıncı olduğundan ve skordan bağımsız. Türkiye futbol gerçeklerine aykırı bir şey söylüyorum şu anda. Kabul ediyorum ama e, yapbozla olmayacağını Beşiktaş uzun yıllardır gördü.
Bir buçuk yıl yaptılar değil mi anlaşmayı Sergen Hoca'yla? Biz yarım bitti, bir sene var.
Evet, evet. Evet ama başkanın dediği kredisi.
Bir sözleşme uzatma olabilir mi? Olur mu?
Başkan bu teklifi şey yaptı zaten, hani medya aracılığıyla hocam istediği kadar burada kalabilir dedi. Yani Sergen Yalçın'ın bu manada kredisi çok, kredisi sonsuz. Şartların da
Kredi sonsuz da ama kağıt üzerinde de sözleşme de
önemli,
Başkanın
önemli yani.
önemli.
süreci de önemli yani. Başkanın süreci, başkanın bundan sonraki sürecini ben yani
Ha başkanın sözünde zaten durur da.
Ya çok güçlü bir figür, ben size söyleyeyim. Şu anda Beşiktaş'ın en güçlü figürü Sergen Yalçın. O yüzden hani onun koltuğuyla çok oynamak kolay değil. Hocanın dünkü açıklamaları mesela yorumcu Sergen Yalçın, teknik direktör Sergen Yalçın yan yana koyduğum zaman yani hocanın e, teknik direktörlüğünü kimse tartışmıyor. Ben şartların olgunlaştığı yerde çok iyi iş çıkarabileceğini ve futbol bilgisinin çok üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. İnsanların tartıştığı maç performansı. Bu her oyuncu için böyledir. Maç performansı, hafta performansı. Bunlara da biraz göğüs germek gerekiyor diye düşünüyorum.
Daha tabii soracağım Ergin'e soru ama Savaş sen ne diyorsun?
şimdi
Birçok bir kişi.
o saydığın isimler arasındaki o çok başlılık Evet, en çok Beşiktaş'ta var. Yani her gün görüyoruz. Her gün bir yönetici konuşuyor. Ee, o çok önemli bir detay. Bir futbolcuya iki farklı kişi gidiyor. Bir haftadır bakıyorum. Başta Sergen Hoca PAOK maçından sonra çok duygusal bir konuşma yaptı. Maçtan önce çok fazla Sergen Hoca konuşmamıştı. Maç toplantısında bile çok detaya girmedi. Maçtan sonraki konuşmalara bakıyorum. Sayın Başkan konuştu, Emre Kocadağ konuştu. Başkanın zaten biraz önce Galatasaray Başkanı'yla örnek verdin. Ee, çok konuşursanız çok hata yaparsınız. Sayın Ahmet Nur Çebi de şu anda çok fazla hata yapıyor. Konuşmaların içinde baktığın zaman cımbızla çekebileceğin çok şey var. Mesela bugünkü konuşmalar içinde de çektim. En son konuşmalarında da var. Bugün konuşmalarında e, bana şey e, limitçi başkan diyorlar dedi. <laughs> Şimdi Sayın Başkan, ben de senin gibi takdir ediyorum. Çok iyi işler yaptı. Maddi olarak, manevi olarak. Ama ekibinizle bir araya gelin. Bir sözcü. E, hocayla köprü olacak bir kişi. Hocanın yorulması. Şimdi hoca konuşuyor. Başkan konuşuyor. Hep bir duygusallık var ortada. Kimse şu anda sorumluluğu üstlenmiyor. Sayın Başkan, Beşiktaş camiası kimi eleştirecek? Sorumlusu kim? Yani limitin e, düzelmesini için işte ne dedi? Taraftarlar hep beraber yürüsünler mi dedi mesela. Sayın Başkan, limit dün çıkmadı. Bir hafta önce çıkmadı. Limitler açıklanana kadar oldu? Bir aydan fazla oldu. Bir aylık bir süre. Siz bu arada Mensah transferi yaptınız, Wellington transferi yaptınız, N'Sakala transferi yaptınız. Yani bazen süreci iyi anlatırsanız, ben hep söylüyorum bunu. Süreci başından itibaren iyi anlatırsanız camialar sizi destekler. Sergen Hoca'nın ne kadar arkasında duruyorlarsa başkan ve yönetimin arkasında dururlar. Ama iyi anlatacaksınız. Gelirken Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumu en iyi bilenlerden bir tanesi de Sayın Ahmet Nur Çebi'ydi. Eski yönetimde evet belki bir, bir, bir senelik bir ayrılık vardı. Ama üç aşağı beş yukarı Beşiktaş'ın bu durumunu biliyordu. Herkes biliyor. Şu anda Galatasaray'a ya da Fenerbahçe'ye bundan sonra gelecek olan kişi Bankalar Birliği yapılan anlaşmayı, teferruatları belki ince ayrıntısına kadar biliyorlar ama artık kulüpler için deniz bitti. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bir ay önceki açıklamayla seninle yaptığı röportajda, stattaki röportaj çok güzeldi. Çok beğendim. Çok konulara net açıklık getirdi. Ama bugün aynı açıklığı göremiyoruz. Çünkü her geçen gün sıkışan bir şey görüyorum, süreç görüyorum. Şu anda bakıyorsun elinde üç tane futbolcu var. Mirin, Rocco, Douglas göndermek istiyorsun, gönderemiyorsun. Göndersen hem maliyetini düşecek hem transfer e, önünü biraz daha açmış olacaksın. Bir gerçek var.
Hep bir hep bir sıkıntı.
PAOK'a e, tabii ki sıkıntı.
Ama dünden gelen hep bunların hepsi.
Hep bir sıkıntı. <clears throat> Öyle.
Birçoğu da yani o manada haklı, şu manada özür dilerim sözünü kestim. Şimdi PAOK maçının e, odak noktasındaki eleştiriler mesela Lens önünde Boyd, sol tarafta N'Koudou, önde Larin.
Estağfurullah, ne demek?
Bu kadronun hepsi yani öyle sağlam kontroller almış adamlar ki bunlar. E, ve giderken de şimdi yöneticileri rahatlatan şey bu. Neyi rahatlatıyor? yüz liralık kulübü teslim aldım yüz liraya. Giderken dokuz yüz milyon borçla bıraktım. Aradaki sekiz yüz nerede? Hadi bana eyvallah. Şimdi bu Bunun önü alınmadığı sürece bunlar yarın da öbür günde bundan sonraki günde olacak. Yani futbolcu göndermek yeni bir transfer yapmak kadar zor bir iş. İşte gitmiyor Roko. Hadi gönderin. beş yüz bin euro daha fazla vereceksiniz.
Aynı sıkıntı Galatasaray'da da var. Şimdi ben tek tek isim verip futbolcuların değer, değersizleşmesine hep karşıyım. Yani söylemiyorum şu şöyle şu şöyle diye. Ama var.
Abi senin söylemenle inan futbolcu değersizleşmez. İşini yapsın, adam gibi stoper olsun, aksın kanattan, ara pasını yapsın, golünü yapsın. O hep değerini korur.
Hayır. O zaman kendi yöneticisi futbolcusunu her geçen gün ifadeler kullanıyorsa, çeşitli ifadeler kullanıyorsa senin elindeki malı değerle, değersizleştiriyoruz.
O başkan.
Ben onu demek istiyorum yani.
Doha, yorumcu olarak demiyorsun.
Benim şöyle yorumcu kendi malını değersizleştiriyorsan, bu efendim bize şöyle yaptı, böyle yaptı, bunu her gün biz bunu satmak istiyoruz dersen, alacak olan kişi de der ki ya bu adam bundan kurtulmak istiyor.
Tabii tabii anladım. Tamam, tamam. Doğru, doğru, doğru. Doğru, doğru. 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 Doğru.
Gelsin kaç para? iki milyon. Ben beş yüz bin veriyorum. Lines için Süper Lig'de, Süper Lig'e çıkan takımlardan bir tanesi bir teklif yapıyor. Biz dört yüz bin euro verelim, alıp geri kalan her şeyi siz verin. Düşünebiliyor musunuz? Ya Süper Lig'e çıkan bir takım Galatasaray teklifi yaptı, teklif yaptı. Bu Galatasaray Kulübü ya. Galatasaray Kulübü'ne böyle bir teklifle nasıl gelirsiniz ya? dört yüz bin euro biz verelim, gerisini siz verin. Çünkü niye? <laughs> Bunun gibi Beşiktaş'ta da vardır böyle. Yani kimse bana Galatasaray, ben biliyorum da söylemeyeyim şimdi.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ama Linnes'i çok net biliyorum. Süper Lig'e çıkan bir takım dört yüz bin euro teklif yapıyor.
Tabii. Tabii.
Ve her şey içinde geri kalanını da siz verin.
Verin.
Bunu yapamazsın Galatasaray, Beşiktaş abi. Büyük kulüplere böyle bir teklife gelemezsin. Maalesef yöneticilerin sürekli olarak oyuncu nedeni o ayrı.
Ama oyuncunun ederi o. Sen zamanında fazla vermişsin işte. İşte o şu anda sıkışıyorsun, kalıyorsun.
Doğru ama şu da futbolcunu değersizleştirmeyeceksin. Ben eleştirimi yaparım futbol olarak oyuncunun karakterine, sahadaki durum, ama sen kendi malını değersizleştiremezsin. Dolayısıyla şu anda Beşiktaş'ta bir bilimsel, yani böyle farklı çelişkili ifadeler görüyorum. Uzun zamandır devam ediyor. Taraftar şu anda transfer bekliyor. Sergen Hoca e, küskün, küskün demem ama böyle biraz üzgün yani. Ahmet Nur Çebi'ye bakıyorum, üzgün. Taraftar daha üzgün. E sizi buraya getirirken, seçilirken Fikret Orman paralar nerede diye istifaya davet etti gitti.
Şimdi reklama çıkacağım. Bizim Sercan Dikme yazdı WhatsApp'tan. Ee, Erdal Torunoğlu, İbrahim Altınsay, ee, Şahverdi Çetin'e oyuncuya teklif yapmış. İki, hani sen dedin ya. Bir oyuncu iki. Bizim Sercan da yazdı. Peki.